Şimdi bir mahallede bulunan yedi adet posta kutusuna aşağıda gösterildiği gibi soldan sağa doğru artacak şekilde numaralar veriliyormuş. Tamam. Şimdi her iki numara arasındaki fark birbirinden farklı olacak. Bakın herhangi iki numara arasındaki fark birbirinden farklı olacak diyor. O zaman biz yerleşimimizi şu şekilde yapmamız gerekiyor. Bakın üç ile dört arasındaki fark bir olduğu için en azı bulmamız için farkları en az tutmamız lazım. O zaman fark biri sağladık. Fark ikiyi sağlamak için buraya altı yazacağız. Peki fark üç de bakın burada otomatik olarak sağlanmış oldu. O zaman fark dördü sağlatmak için buraya on yazacağız. Fark dördü sağlattıktan sonra fark beş için on beş lazım. Fark altı şimdi. Fark altıyı nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakın zaten burada dört ile on arasında farkın altı olduğu bir durum var. O zaman fark yediye geçeceğiz. Fark yedinin olduğu bir durum var mı? Evet bakın üç ile on arasında da farkın yedi olduğu bir durum var. O zaman fark sekizden dolayı yirmi üç gelecek buraya. Daha sonra fark dokuz. Fark dokuz da bakın burada sağlanıyor. Ee, fark onu sağlatmak için de en sağdaki kutuya otuz üç yazarsak en az otuz üç yazmamız gerekiyormuş. Demek ki cevap D şıkkı çıktı.